Bizden içecekle beraber toplamda 250 TL para aldılar. Uzaktan yakından bir alakası yok. Hakkıysa 250 değil 500 al. Ama Türkiye'de soygun var. Hepsi için söylemiyorum, ben çürük elmalara sesleniyorum. 10 liralık şeye 100 lira istiyorsunuz. Vatandaşa da diyorsunuz ki kusura bakma diyorsunuz işinize gelirse. Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, bu yayınımızda Türkiye'de yaşamış olduğum bir soygunu sizlerle paylaşacağım. Nasıl vatandaşı ve beni soydular, bunu anlatacağım. Şimdi biz bir arkadaşımızla beraber İstanbul'da bir restorana döner yemeye gittik. Önümüze bir döner geldi. 100 gram döneri yemeye başladık ama adı döner, kendisi başka bir şey. Sıradan bir restoran, hani lüks falan da değil. Bizden içecekle beraber toplamda 250 TL para aldılar. Sonra o restoranın yetkilisine dedim ki bak kardeşim, bize vermiş olduğun bu etin adı belki döner olabilir ama dönerle uzaktan yakından bir alakası yok. Bir parça yalandan kuşun önüne koyar gibi getiriyorsun ve 250 lira da para alıyorsun. Hakkıysa 250 değil 500 al. Ama değerli izleyicilerimiz, hatta bir gerginlik yaşadık bu restoranın sahibiyle. En sonunda bize şunu söyledi. İşinize gelmiyorsa yemeyin kardeşim gibi terbiyesizce, ahlaksızca bir söz etti. Biz tabii ki kendi duruşumuzu, ayarımızı bozacak halimiz yok. En büyük kabadayılık efendiliktir dedik. Onun seviyesine düşmedik. Ayrı bir şey. Şimdi arkadaşlar, bizim Avrupa'da dönercilerimizin yapmış olduğu, satmış olduğu dönerler Türkiye'deki dönerlere 10 basar. Kalite olarak, etin kalitesi olarak, işçilik olarak Türkiye'deki dönerler bizim Avrupa'daki dönerlerin yanından geçemez kardeşim. Bizim Avrupa'daki döner ustalarına helal olsun. Kazandıkları para sonuna kadar helaldir arkadaşlar. Ama Türkiye'de soygun var. Ya döner alt tarafı arkadaşlar nedir? Etleri dizersin, pişirirsin, kesersin, satarsın. Ya arkadaş, Türkiye'de ne eti kullandıkları belli değil. Vatandaşa o kadar pahalıya satıyorlar ki zaten 100 gramla, yani 250 lira para aldılar ya. Doyma şansınız yok. Tat yok, tuz yok. Bir de vatandaşa terbiyesizlik yapıyorlar. Şimdi Avrupa'da yediğiniz bir döner, Avrupa'dan beni izleyenlere bir soru soracağım. Avrupa'da verilen menünün büyüklüğüyle Türkiye'deki menünün büyüklüğü bir mi? Bana soracak olursanız Avrupa'da bir restorana, sıradan bir restorana gidip döner söylediğiniz zaman bana göre 2 kişilik geliyor. O bile kalıyor. Bitiremiyorsunuz. Ama Türkiye'de döner değil, dönercik veriyorlar. Cik cik, yani kuşlara veriyorlarmış gibi bir parça et getiriyorlar. Zaten yağdan yenmiyor. Ne eti olduğu da belli değil. Vatandaşa kazık atıyorlar. Ben geçen bir video yaptım. Anlattım. Türkiye'deki turizmciler alınmış. Dedim ki Türkiye'de turizm adı altında soygun var. Türkiye'nin sahil şeritleri sözde bu turizmciler tarafından işgal edilmiş. Vatandaş ailesiyle beraber, çoluk çocuğuyla beraber bir sahile gidip havlusunu koyup doğru düzgün denize giremiyor dedim.
Bütün plajlarda vatandaştan giriş parası adı altında en az 300-500 lira para alınıyor. 10 liralık şey için 100 lira isteniyor. Vatandaş soyuluyor dedim. Hatırlarsınız Alanya'da bir gurbetçi vatandaşımızı tekme tokat bu sözde turizmciler dövdüler. Bu tekne turları yapan hokkabazlar Alanya'da ağzını burnunu kırdılar, hastanelik ettiler. Ne? Bunlar turizmciymiş. Benim bu sözlerimize alınmışlar. Bak bir daha iyi dinleyin beni. Türkiye'deki turizmciler. Hepsi için söylemiyorum, ben çürük elmalara sesleniyorum. Siz turizm falan yapmıyorsunuz. Siz soyguncusunuz. Siz dolandırıcısınız. Bak bir daha izleyin bu videolarımı. Daha çok alının diye söylüyorum bunları. 10 liralık şeye 100 lira istiyorsunuz. Vatandaşa da diyorsunuz ki kusura bakma diyorsunuz işinize gelirse. Devlet eliyle soygun var. Bütün plajları, bütün sahilleri gündüz şezlong koyup şemsiye koyup vatandaşa parayla satıyorlar. Akşam da restoran yapıyorlar buraları. Şimdi bu görüntüleri izliyorsunuz. Burası Türkiye'nin en önemli turizm noktalarından bir tanesi olan Bodrum. İzlemiş olduğunuz görüntüler akşam saatlerinde çekildi. Gündüz de plaj yapıyorlar, akşam da restoran yapıyorlar. Hiç kimse giremez kardeşim oraya. Türkiye'deki sahiller kanunu diyor ki vatandaşın sahile girmesini engelleyemezsin. Nereye gireceksin? Girsene hadi bakalım. Ağzını burnunu kırarlar. İşte Alanya'da dayak yiyen gurbetçi vatandaşımız gibi. Türkiye'nin siyasetçileri, Türkiye'nin yöneticileri bunları görmüyor mu? Bilmiyor mu? Benim gördüğümü sizin gördüğünüzü görmüyorlar mı arkadaşlar? Görüyorlar. Benden senden daha iyi biliyorlar ama işlerine gelmiyor. Çünkü hemen hemen hepsi bu işten nemalanıyor arkadaşlar. Belediyeler kira adı altında para alıyorlar, 3 kuruş para alıyorlar. Bari vatandaşın cebine gitse. O da yok. Ortada ne hizmet var ne bir şey var. Türkiye'nin Turizm Bakanı da çırpınıyor. Biraz daha turist gelsin diye gece gündüz çalışıyor. Turizmcilere, yani gelen turisti de bu vatandaşı, turisti dövenlere emanet ediyor. Dönerden başladık, turizmden çıktık. Maalesef her yer dökülüyor kardeşim Türkiye'de. Turizm adı altında soygun var. Soyulduk. Soyulmaya devam ediyoruz. Birileri de buna göz yumuyor. Ne diyelim? Hayırlısı diyelim. Şimdi değerli izleyicilerimiz, çok çok önemli bir konuya geldik. Özellikle hanımefendilerin bu dakikadan sonra anlatacaklarımı çok dikkatli bir şekilde izlemesini, dinlemesini rica ediyorum. 40 yılda bir ayağınıza gelen Türkiye'de emeklilik konusunu anlatacağım. Geçmişte Türkiye'de hiç sigortanız dahi olmasa, yaşamış olduğunuz ülkede hiç çalışmasanız dahi Türkiye'de emekli maaşı alabilirsiniz. Peki Türkiye'ye gitmeden bu işlemlerinizi nasıl yapacaksınız? Durumunuzu nasıl inceleteceksiniz ve başvurunuzu nasıl yapacaksınız? Şimdi anlatıyorum. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız, mavi kartlıysanız, pembe kartlıysanız, çifte vatandaşsanız ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup yurt dışında yaşıyorsanız artık sizin de Türkiye'de emekli olma zamanınız geldi. Siz de emekli olabilirsiniz. Özellikle yurt dışında yaşayan ev hanımlarına ve çocuğu olan hanımefendilere sesleniyorum. Siz yaşamış olduğunuz ülkede hiç çalışmasanız dahi, Türkiye'de geçmişte hiç sigortanız olmasa dahi siz de emekli olabilirsiniz. Özellikle çocuğu olan hanımefendilere söylüyorum.
Siz Türkiye'de çok daha kolay emekli olabilirsiniz. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız Türkiye'de geleceklerini garanti altına almak istiyorsa hem kendileri için hem eşleri için hem de çoluk çocuğu için geleceğe dair bir adım atmak istiyorsa bu emeklilik fırsatını kesinlikle kaçırmayın. Biliyorsunuz emeklilik o kadar önemli bir şey ki hayatta bir sefer olan bir şey, son nefesimize kadar da emekli maaşı bizimle gelen bir para. Hatta vefat ettikten sonra eşimize ve çocuklarımıza da kalan bir para. O nedenle emeklilik Türkiye'de bizim en önemli garantimiz. Kıymetli izleyicilerimiz, peki yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız Türkiye'ye gitmeden nasıl emekli olacaklar, nasıl emekli maaşı alacaklar? WhatsApp hattını, telefon numarasını hemen telefonunuza kaydediyorsunuz ve şu mesaj atıyorsunuz. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum veya ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz diye mesaj atıyorsunuz. Artık Türkiye'de emekli olmak için dünyanın neresinde olursanız olun Türkiye'ye gitmenize gerek yok. Sizin de tüm işlemleriniz Emekli TV'nin sosyal güvenlik uzmanları tarafından yapılacak. Şimdi hemen mesaj gönderdiğinizde WhatsApp hattının başında bulunan görevli arkadaşlarımız hemen size yanıt verecekler ve sizin bilgilerinizi aldıktan sonra size bir hesap numarası verecekler. Bu hesap numarasına hem danışmanlık için hem de tüm işlemlerinizin yapılması için sadece 150 euro ödeyeceksiniz ve geleceğe dair çok çok önemli bir adım atacaksınız. 3-4 kişinin yemek parasına Türkiye'de geleceğinizle ilgili adım atmış olacaksınız. Dünyanın neresinde olursanız olun. Ödemenizi yaptıktan sonra size bir randevu günü ve saati verilecek. Bu randevu günü ve saatinde Emekli TV'nin sosyal güvenlik uzmanları sizi WhatsApp'tan görüntülü bir şekilde arayacak ve sizinle ilgili çok önemli bir çalışma yapacak. Devlete en az parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınız çıkartılacak ve emeklilikle ilgili diğer tüm detaylar da size anlatılacak. Daha sonra ikinci bir randevu verilecek. Bu ikinci randevuda uzmanlarımız yine sizin emekliliğinizle ilgili tüm araştırmalarının neticesini, çalışmalarının neticesini size aktaracak. Siz emekli olmayı kabul ettiğinizde yine Türkiye'ye hiçbir şekilde gitmenize gerek kalmadan tüm müracaatlarınız, tüm dilekçeleriniz, tüm başvurularınız Sosyal Güvenlik Kurumu'na yapılacak ve siz emekli maaşınıza kavuşacaksınız. Artık yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın kapı kapı gezme dönemini bitiriyoruz. 3-4 bin euro birilerine danışmanlık ücreti ödeme dönemini de bitiriyoruz. Yurt dışında yaşıyorsanız siz de bu büyük hizmetten yararlanabilirsiniz. Artık düşünme zamanı değil, harekete geçme zamanı.
Telefon numarasını hemen telefonunuza kaydedin ve emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye hemen mesajınızı gönderin. Artık düşünme zamanı değil, artık geleceğinize adım atma zamanı. Bugüne kadar bizlere güvenerek emeklilik danışmanlığı alan ve tüm işlemlerini yaparak emekli maaşına kavuşan tüm vatandaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. İşlemleri devam eden vatandaşlarımız var. Onlar da kısa bir süre sonra emekli maaşına kavuşacaklar. 40 yılda bir ayağınıza gelen bu büyük fırsattan sınırlı sayıdaki vatandaşımız istifade edecek. Siz de bu şanslardan bir tanesi olmak istiyorsanız cep telefonu numarasını telefonunuza kaydedin ve WhatsApp'tan hemen mesajınızı gönderin. Şimdiden tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir geleceğiniz olsun. Sevdiklerinizle beraber sağlıklı mutlu günleriniz olsun. Hoşça kalın.